Anne bugün neyle uğraşıyorsun?
Bugün havalar ısındı. Ekinler kabarmaya başladı. Ekin ilaçlayacağım kızım.
Hadi bakalım.
Bugün ekin ilaçlayacağım. Yok, cayır cayır ekin. Dur, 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 dur.
Ver.
Ya da kuyaş gel. Dur, dur.
Ben kuyuyu açayım bence de.
Ya da kuyaş. Şuna bak.
O kadarını da biliyoruz canım. Ay.
Bu yaprak gübresi.
Ne gübresi?
Yaprak gübresi. Gübre.
Yani?
Sıvı gübre.
Yani ne işe yarıyor? Anlamayanlar için anlat.
Bu yaprakları daha kuru oluyor. Ee, şey, normal fırfırlatma gübreden değil, bu daha güzel oluyor. Bu sıvı gübre.
Başka ne koyacaksın?
İlaç koyuyorum. dört litre, kaç, dört yüz litreye dört litre bu sıvı gübre katıyoruz. Litre başına
Litre başı bir litre yani. Benim kombin yine bildiğiniz gibi arkadaşlar. <laughs> Bayram temizliği online. Of, çok yorgunum. Video çekecek bile halim yok. Üf, çok kötü kokuyor.
bir.
<laughs> Anne ya, <laughs> orucum gidecekti.
Oldu.
<laughs> Orucum gidecekti.
Tutmadım, tut şortumu.
Ya ağzıma su içseydi.
Gitme, gitme, tut.
<laughs> Tuttum hadi. Uf, mangal gibi bir şey koktu. Bakayım. İftara bir saat falan var. Ay, her yer ıslattı ya mavuş kadın.
Ay. O ne?
Bu gübre asıl gübre bu işte.
Tutsana şunu.
Hortum tutsun.
Tutuyorum. Elime değmesin.
Değil mi? Bir bir şey olmaz. İlaç değil. Zarar çağırır mı?
Evet, israf etmiyoruz. Değerlendiriyoruz. Başka ne koyacaksın?
İlaç koyacağım.
Ay, yoruldum. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Tabii ki ilaç.
Ne ilacı?
Ot ilaç. Çek elini, öteyimiz.
Ona da su tutma, gözünü seveyim.
Tutmayacağım. Tutar mıyım? Elime yüzüme ilaç atar.
<laughs>
Tutma.
Çeşmeden koy.
Tut bekle. Tut.
Tuttum anneciğim, hadi. Şunu sonra da takabilirdin. Niye taktın ki bu filtreyi ya? Ay. Kameraman olmak çok zor arkadaşlar. Anneciğim şunu niye taktın ki?
O, şey, o hortumu tut anneciğim.
Tutmuyor işte.
Tut.
Ben tutuyorum.
Tut. Çık.
Yavaş geç ya. Yavaş. Hep toz yapıyor ya. Bak şuna.
Tut.
Evet, bu da olsun. Geçiyoruz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Hiç yanına başına. Seni. Çok güzel. Yemyeşil her yer. Ne kadar uzun. <laughs> Allah. <laughs> Ay ne güzel duruyor. Yavaş. Yavaş biraz. <laughs> Alex. Hoşça kal de. Hoşça kal de Alex. Pati. Pati ver. Pati ver dostum. Ver pati. Hadi. Ver lütfen. Oo, yerim seni. Oy, oy.